Bekleyeceğiz.
Neyi bekliyoruz?
Atatürk'ü.
Evet, bastın mı anneciğim düğmesini? Heh, gel.
Geldi. Geldi.
Evet anneciğim.
Bu bak ne yapıyor bu?
Ne yapıyorsun?
Böyle bir bak.
Düşer, düşer anneciğim pijamaskeli.
Düşmez. Düşmez bu pijama istedi.
Ay sen ne yapıyorsun öyle anneciğim?
Bak. Ay bak düşmüyor.
Tamam. Çünkü bak kemer bağlamış ondan. Kemer ne kadar önemli değil mi? Bak çünkü pijamaskeli kemerini bağlamışsın. Aferin sana. Lina ne yapıyorsun anneciğim?
Bu düşmez diyor.
Lina beraber mi sallanıyorsunuz anneciğim? Çok güzel.